Şimdi insanların ödeme gücü azaldı. Biz yani ne bileyim, hakikaten bu bir gerçek. Hayat pahalılığı.
Kısıtlamalar var tabii.
İnsanlara, şimdi eskiden gazinoculukta sürümden istifade ederek gazinoculuk yapma zihniyeti yoktu maalesef.
Makineler.
Maalesef. Şimdi düşünün bin beş yüz iki bin kişilik bir gazino. İnsanlar yirmi milyon falan verse, karnını doyurarak bir program seyretse otuz milyar hasılat yapar kardeşim yani. <laughs> yirmi milyondan mesela.
Evet.
Yani bu zihniyetle hareket edilmedi hiçbir zaman.
Yani biraz değiştirilse bu olabilir diyorsunuz.
İnsanlara tabii niye olmasın? iki bin kişilik yer ya.
O Ramazanlarda hayır dağıtılan kamyonların peşinde koşan halk olduktan sonra gidip de o gazinolarda yirmi milyonu verecek insanı ben pek göremiyorum bu zamanda.
İnsanlar hem karnını doyursun hem seyretsin.
Sen neden bahsediyorsun?
beş milyon sinemaya veriyorlar şimdi. Şu anda beş milyon lira bir sinema Ercan'cığım yani.
Onu da onu da verecekler vardır tabii. O, o devamlı ayrı e, kitleler halinde yaşıyoruz zaten.
Evet, evet.
E, ya çok zengin
Rahmetli Osman
Evet.
var ya çok fakir var.
Kavala'nın iki tane uğurlu artisti vardı. Bir Zeki Müren, bir Neşe Karaböcek.
İkisinin ortası bulunamadı ne yazık ki.
Maalesef, maalesef.
Evet, o ayrı.
Gerçekten Neşe Karaböcek çalıştığı, yani o, evet çalıştığı zaman gazineyi dolduran bir sanatçıydı.
Ayağı uğurluydu.
Allah gani gani rahmet eylesin. Ayman'ın söylediğine bir yerde katılıyorum. Bir Zeki Müren vardı, gazineyi dolduran, bir de Neşe Karaböcek.
Banko isimler.
Evet, ama Luna Park'ta en çok ben çalıştım.
Evet.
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 Yani.
Ercan abi yalnız bu ayağı uğurlu falan meselesi değil.
Tabii.
Evet.
Demin ben ona bahsettim. Neşe abla bütün
Evet.
Aya, ayağı
her şeye hitap edebilen bir
Her, hepsi var.
uğurluydu.
sanatçı.
Patronun uğurlu artistiydi.
Diksiyonuyla, sesiyle, diksiyonuyla,
Her şey var. Evet.
Herhalde canım.
Bütün.
her şeyiyle yani.
Sağ ol.
Onlar hepsi bir araya
Evet.
Ee, Uğur Bey'le de ben çok çalıştım.
geliyor işte.
Ee, yani benim e, aranjelerimin çoğunu, kasetlerimi, albümlerimi
<laughs> Tabii, tabii, tabii.
Şimdi biraz evvelki şarkıyı ben dinlerken diyecektim ki Neşe sana e, Kahire'deki Ahmet Fuat Hassan mı çaldı?
hazırlamıştır kendisi. Evet, kendisi yaptı.
<laughs> Sen Vadi Safi'nin sazı mı, sazı mı çaldı?
Evet.
Abdülhalim Nuvayra'nın konservatuarının sazı mı çaldı diyecektim.
Evet.
Meğerse
Evet.
Evet.
Uğur'muş, arkadaşlarmış. Helal olsun vallahi.
Tabii.
Evet.
Aferin, bravo yani.
Ellerine sağlık.
Böyle müzisyenler var bizde. Helal olsun.
Ee, bizim bir kaset hazırlayışımız vardı, albüm. İşte Eyle.
Evet, çok satan bir kasetti o.
<laughs> Çok satan bir kasetimizdi o. Fakat onu biz başka türlü hazırladık. Uğur'la beraber e, aylarca çalıştık. E, stüdyoya girdik, okuduk, bitti. Ondan sonra ben o akşam dinliyorum. Evde bir şarkılık, beş dakikalık bir boşluk var. Az. Bir şarkı daha ister. Allah Allah, ne yapacağım, ne yapacağım? Ee, o akşam da artık bitirdik, çıktık. Değil mi Uğur?
Evet.
Ee, eve geldim ben, bekledim. O öne al, arkaya koy. A'sı mı bu olsun, B'de bu mu acaba daha fazla gelir? Dakikaları ayarlıyorum. Bir türlü tutturamıyorum filan. Ee, derken sabah dört olmuş. Eşim geldi, Tevfik Bey. Dedi ki Neşe ne yapıyorsun, daha yatmadın mı filan. Ben de dedim ki yok dedim, bir türlü ayarlayamadım, bir şarkı eksik kaldı. Şimdi ne yapacağız? Bütün sazlar da gitti. Toplamak zor. Yeniden aranje yapmak bir şarkı için. O neyi, hangi şarkıyı yapacağız filan. Aa dedi bana, dedi dün dedi böyle bir şey geldi, bir şiir. İstersen bir şiir koy dedi bana.
E, faksla geldi dedi. İşte Erzurum yörelerinden filan. Ay dedim Tevfik şimdi dedim yani şiir acaba bunun içine gider mi gitmez bir bakayım ama dedim. Neyse getirdi şiiri. Tamamen yöresel bir şiir. Gerçi bizim e, albümümüzde hafif arabesk vardı ama şimdi bu tamamen folklorik bir e, şiir.
Var, vardı.
Şiir.
İşte seni gören de yüreğin bir hoş olur, yanır yanır tutuşur ateşlenir.
Azeri
Erzurum şivesi.
Çok güzel bir şiirdi gerçekten.
Evet. E, e sonra da işte eyle sönür. Bu, bu e, güzel bir şiirdi. Ama dedim ben bunu böyle okudum ama tam bu şarkıların arasına uymayacak. Vallahi dedi çok güzel okudun dedi Tevfik. Git dedi muhakkak bunu oku yani böyle olsun filan. Neyse ben ertesi günü gittim. Ee, Tanju Bey bizim ses teknisyenimiz. Buradan da kendisine selamlar seyrediyorsa. Ee, <clears throat> dedim ki böyle böyle bir şiir var eksik kaldı ım, albümümüz. E dedi o zaman onu okuyayım bir dinleyelim filan. Ha, ben şimdi okuyorum. Bir de orada çaycımız var Fatma Hanım, onun da kulakları çınlasın. O da dinliyor. Başta da ağlamıyor. Vay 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 diye. <laughs> Meğerse o da Sivas Kangallıymış meğerse. Aman aman vay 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 filan. Ee, aman dedik ağlıyor falan. Hadi bari bu olsun. Ama ne, ne var? Kim birisi arkadan eşlik etmesi lazım. Ben o akşam dedim böyle kalsın ve ben ayarladım. Sizin haberiniz yok. <laughs> Klavyesini orada bırakmıştı. Ben öyle böyle diyorum ki kuzu sesleri gibi falan bir şeyler olması lazım bunun arkasında. Tonları buldum filan. Ben dedim böyle kalsın hiç ellemeyin. Akşamleyin açtım Uğur Bey'e. Dedim ki Uğur Bey böyle bir şeyimiz var. Şiir okuyacağız. Sabahleyin gelir misiniz? Tabii abla dedi. Ertesi sabah geldi. Şimdi Uğur Bey geliyor. Uyku sersemi de erkenden olması lazım. Geldi oturdu klavyenin başına. Tam böyle ayarlayacak. Aman aman dedim. Ne kadar güzel ses çıktı. Aynı böyle olsun filan. <laughs> Ben ondan sonra ben, ondan sonra ben okudum şiiri. Uğur Bey çaldı ve o kasetimiz kaç yüz bin sattı.
Evet. Şiir biraz esprili gibi gözüküyor ama çok duygusal bir şiir.
Evet.
Yani girişte, jeneriğinde şiirin sanki böyle esprili bir şiirmiş gibi falan geliyor ama gittikçe şiir, yani o kadar seviyor ki tam şiir aklımda değil benim Neşe abla, unuttum ama sizin aklınızda mı acaba o şiirin?
Acıklı bir şiirdi. Sevdiğine kavuşamıyor kız. Hı. Ben aklımda. Okuyayım mı?
Çok güzel bir şiir, bir oku bari bir.
ne güzel olur aslında.
Ha,
Çok güzel bir şiir
Çok mu
mikrofonu.
Şiirden çok söz ettik.
yani.
seviyor?
Çok güzel bu.
Ve o çok sevdiğini belli ediyor.
Çok sevdiğine kavuşamıyor bir türlü. Babası engel oluyor çünkü.
Ha, başka engeller var.
Evet. Evet, başka engeller var.
Evet.
Şöyle. Şimdi müzik de yok. Tüh.
Evet.
<laughs> Seni görende yüreğim bir hoş oluyor.
Evet.
Yanır, yanır, tutuşur da ateşlenir. E sonra işte öyle sönür. Akşam olur, nahır gelir, bir sen gelmirsen. Baban beni yapınıza koymuyor. Diyeceksin ki neye? İşte öyle. Sabah olur, güneş doğar, sanki güneşle birlikte geleceksen. Ama gelmiyorsan diyeceksin ki niye? İşte öyle. Kahrımdan ölürüm.
Evet.
Böyle güzel duygusal bir şiirdi.
Çok hoş bir şiir.
Evet, tabii müzikle de çok güzeldi. Biz başka şarkıları e, tap tutuyorduk. Ama bu şiir hepsini geçti.
Evet.
Arkasına da bir türkü folklor
Lokomotif oldu yani kasette.
Herkesin dilindeydi o şiir.
bağlamıştık.
O ara çok meşhur oldu.
Evet, işte öyle.
Evet.
Zaten Tevfik Bey de onu gazetede yayınlamıştı. Gazetenin de çok iyi bir şey almıştı yani şiir olarak.
Evet.
Şiir köşesi vardı gazetenin. Sanıyorum ee, o arada
İşte öyle.
Ah canım benim.
Nahır neydi?
işte öyle.
<laughs> Nahır e, e, şeylerin gelişi, e,
Nahır, nahır neydi? Sen şimdi nahır, şimdi ben bulmaca koyuyorum ya, nahır.
Sürünün.
Sürünün gelişi mi?
sürünün, hayır o nahır büyükbaş hayvanlar.
Yani.
Büyük var, büyük, evet tamam, tamam, nahır.
Evet. Evet, yani sizin bilmecelerinizi ben şimdi şikayet ediyorum. Şimdi hayret bir şey, ben bilmeceye çok düşkünüm. Ee, Ercan da bilmece yapıyor.
Evet.
Onun bilmecelerini çözüyorum çoğunlukla.
Profesör.
Şimdi böyle bir şey diyor Ercan. Madagaskar'da yeşil olan kenarından sarı çıkmış bir ağaç mesela.
Bu benim değil.
Hadi bul bakalım şimdi.
<laughs>
Ya.
Madagaskar'ın plaka işaretini sonra da baba.
Aa bak gör.
<laughs>
Nereden bileyim ben? Hadi lügatleri açacağım bakacağım. Efendim ilahi Ercan.
Şimdi Neşe Hanım'la şimdi bir kapı daha açalım.
<laughs>
Bir e, en sevdiğimiz arkadaşımız Tevfik'le evlendi. Bizim için o büyük mutluluk oldu.
Ha, onu anlatsana. Tabii.
Yok, anlatmayayım. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.